Efendim e, çok sevdiğim arkadaşım Türkiye'nin en ünlü astroloğu Rezzan Kiraz hanımefendi yanımızda.
Allah. Estağfurullah.
E, yarın çünkü ay tutulması var.
Güneş, ay,
Güneş,
Güneş.
evet.
pardon güneş tutulması var. Bu güneş tutulması e, bizi nasıl etkileyecek? Bizimle ne alakası var? Bizi ilgilendiriyor mu? <laughs> Mesela kavga mı ediyoruz birbirimize, saldırganlaştık mı? Yoksa böyle bir husumet mi? Yoksa artık barışmalar mı var?
Keşke öyle güzel şeyler olsa hakikaten.
Hadi ya, ama hep de kötü şeyler ya.
Ee, yani biz e, gittikçe e, o e, iyi niyetimizi ya da e, güzelliklerimizi e, yavaş yavaş kaybediyoruz gibi geliyor Seda.
Birer düşürün, birer düşür.
Yani ben çok iyimser olmayı çok istiyorum ama ne yazık ki e, genel eğilim öyle. Yani bu do, yapacak bir şey yok. Bu zamanın getirdiği, e, teknolojinin getirdiği, yaşam şartlarının getirdiği şey. Yani iyi ya da kötü yaşayacağız, başka bir şey. Ama güneş tutulmalarında ve ay tutulmalarında ta eskiden beri o pagan dinlerden, eski kültürlerden beri ge- gelen bir alışkanlık var.
Hı.
Niye? Onlar bile fark etmişler ki güneş tutulmalarında e, yeryüzünde kötülükler oluyor. Garip şeyler oluyor. İstemedikleri olaylar oluyor. Zannetmişler ki e, kötü ruhlar güneşi e, önünü kapatıyor.
Ha.
Yeryüzüne de kötülükleri saçıyorlar zannetmişler.
Ben çok severim böyle şeyleri dinlemeyi, biliyorsun.
<laughs> Fantastik hikayeleri değil mi?
Çok severim.
Bende ne hikayeler var, sana ne haber?
Sen de o kadar güzel anlatıyorsun ki.
Canım benim, o senin güzelliğin. Ee, şimdi o insanlar hep olaylar kötü, kötü, kötü şeyler oluyor.
Bakmışlar ki güneş tutulmalarında hep kötü şeyler, kötü etkiliyor. Cengiz, burcun ne?
Boğa.
Boğa burcu.
beş Mayıs.
Boğa gibi zaten, baksana.
Belli zaten sokaklardan eğer bugünü anlatıyorsa veya, veya bu ayı anlatıyorsa sokak sok beş Mayıs.
Doğum günün ne zamandı? beş Mayıs hem de.
beş Mayıs yani şeyler sokaklardan belli.
Ama
Öyle bir giriş yaptı ki hemen e, aklıma şeyler geldi işte birkaç gün önce yaşanan bu kötü olaylar.
Değil mi? Evet ya.
Yani çok kötü tabii.
beş Mayıs Beltane altı Mayıs'a denk geldi. Yani Hıdrellez biliyorsunuz.
Evet. Evet.
O aslında cadılar, cadıların bayramıdır. E, Beltane şöyle bir şeydir. E, bu sene de konudan konuya geçtim ama e, doğum günüyle
Olsun olsun.
Hı hı.
bağlantılı olduğu için e, onu söyleyeceğim.
Hı.
E, ilk Dolunay'da kutlanıyor Beltane. Dolayısıyla bu senede e, Boğa burcuna girişin ilk dolunayı çok önemli.
Evet.
İlk dolunay e, bizim Hıdrellez dediğimiz zamana denk geldi.
Seni etkiliyor yani.
Cadılar Bayramı çok önemli.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Toprağın dinidir cadı.
Çok kilolu.
<laughs>
Çok mu yiyor?
Çok yiyorum.
Çok bereketli bir yıl olacak ama bu yıl sizin için.
Ee, İnşallah, inşallah.
Bak.
Yani tam denk geldi doğum gününüze.
Evet. Evet. Sağ, inşallah.
Beltane'nin toprağın, toprak verimliliktir ya.
Şey, gece üç buçuklarda böyle bol, böyle geniş geniş masalar olsun böyle.
Mangallar gece üç buçukta yansın falan.
Ama elin de öyle açık be kardeşim senin ya.
<laughs> Ya.
Ama çok yemeyin artık yani.
Cengiz Kurtoğlu kendi de öyledir
Evet.
Gece yemeyin, gece yemeyin.
biliyor musunuz?
Gece en kötü alışkanlık o işte bizi tabii.
Gece yiyip de yatmak kötü bir şey.
Sen öylesin ama yani yüreği zengin, eli bol.
Öyle, evet. Allah razı olsun, kurban olayım.
Eli bolsundur Cengiz, paylaşsın,
Ne güzel, veren el tabii.
<laughs>
dağıtsın,
O
Sağ ol.
eve kuruşsuz dönsün, önemli değil. Birilerinin gönlü olsun.
Ah, sağ ol.
Bunlar çok önemli şeyler. Onun için var işte.
onun için seviliyor zaten değil mi?
Değil mi?
Onun için tabii.
Toprak zaten bereket.
Bereket. İşte o Beltane yani Cadılar Bayramı e,
Bereket. Bereketin ondan ötürü yavrum.
<laughs> Ondan ötürü.
toprak dini der, deriz aslında. Toprağın yani doğayla iç içedirler cadılar.
Evet.
Doğayı e, e, doğayı yaşarlar ve yaşatırlar, öyle diyeyim. Dolayısıyla bu Hıdrellez işte e, o zamana da denk geldi. Sizin için çok iyi.
Hı hı.
Şimdi güneş tutulmalarında geri dönelim. E, ne olmuş? Kötü olaylar olunca insanlar demişler ki bu kötü güçler güneşi tuttu ya, kararttı ya.
Evet.
E, biz o e, şeyin önündeki güneşi tutan, karartan güçleri e, kaçıralım. Bunu nasıl yapacağız? İşte tencere tavalar çalmalar, ok atmalar güneşe, sesler çıkarmalar, <coughs> bağırmalar hep buradan geliyor.
Ha.
Yani güneşi tutan, kötülükleri getiren kötü güçleri e, güneşten uzaklaştırmak ve dünyaya güzellikleri getirmek için yapılmış bir şey. E, demek ki ilkel insanlar bunu algılamışlar ve bu tür bir davranış biçimi geliştirmişler. Şimdi onlar algılamış, biz bu şeyde teknoloji çağında bunu idrak edebiliyoruz ve gözlemleyebiliyoruz ki güneş tutulması. Güneş nedir? Güneş varoluştur. Güneş beni sembolize eder. Güneş aslında yuvarlak ya, kozmosu, ortasındaki nokta sembolü de Tanrı'yı, Allah'ı sembolize eder.
Evet.
Varoluşun sembolüdür güneş. Bu kadar önemli ve değerlidir. Hayat enerjisidir, yaşamdır. Şimdi
Yani bu hissettiklerini anlatmıyorsun değil mi? Öğrettiklerini, öğrendiklerini anlatıyorsun değil mi bize şimdi?
tabii ki, tabii ki, tabii, tabii,
Tabii.
Değil mi? Evet,
Bu çok
tabii, tabii.
evet, evet.
önemli de bilgi
İyi,
Ya, tabii.
isteyen bir şey.
aynen öyle. Metafizik bilgiyi aktarırım.
Ya ben, biz de uzun yıllardan beri izliyoruz e, hanımefendi programı.
Rezzan değil mi? Ama Rezzan bu, bu işin duayeni yani.
Tabii, tabii. Evet. Evet.
Estağfurullah,
Allah için yok öyle.
Yani.
estağfurullah. Yani e, bilgi çok önemli. Yani hisler ve duygular insanı yanıltabilir ama bilgi değildir.
Evet.
Bilgiye onun için değer verir.
Güzel.
Rezzan'ın eşi Metin abi, Metin Kiraz Beyefendi de öyle.
Evet.
Yani e, hakikaten bu işin ilmini almış insanlar.
Sohbet ettik biraz önce, sağ olsun. Evet.
Asıl, asıl tabii e, burada Metin Bey varken benim e, ismimi geçirmem çok e, abesle iştikali olur ama e, ondan aldığım diyeyim
Asıl abimiz değil mi? Ne güzel ya.
Evet.
şeyler var, öğretiler var.
Metin Bey bunu söyleseydi ben derdim ona ne kadar kılıbıksınız diye ama sizin söylemeniz normaldir. <laughs>
Yok.
Değil mi? Aa, ne güzel.
<laughs>
Peki evet şimdi e, on dokuz Mayıs güneş tutuluyor aynı zamanda.
Şimdi bu güneş tutulması <clears throat> tam saat yirmi üç ile beş arası, yirmisinde saat yirmi üç ile sabah beşe kadarki zaman arasında ha, güneş tutulması var.
Ha yirmisine. Hı.
Burada ne olabilir? Ne dedim? Güneş sağlık, güneş mutluluk, güneş başarı demektir. Güneş beni sembolize ediyor. Yaşadığımı anlatıyorum. Yani varlığımı hissediyorum.
Değil mi?
Bu noktada problem var.
Tutulması yani kendimi yeterince ifade edememe anlamını. Kendimi gösteremiyorum. Bakın güneşi bulutlar kapayınca biz görmüyoruz değil mi? Güneş e, yeterince bize e, sıcaklık ve ısı, ışık vermiyor.
Doğru.
Aynen bunun gibi ben de kendimi diğer insanlara gösteremiyorum, açamıyorum, kendimi ifade edemiyorum.
Evet.
Sağlıkta sorunlar çıkabiliyor. Dikkat etmek lazım. Eğer bu zamanda sağlık problemleri oluşacaksa bu noktada çok dikkat ediniz ve bunu ertelemeyiniz.
Dikkat edin.
Bunun altından bir şey çıkabilir diye dikkat ediyorsunuz.
Allah korusun.
Başarı. Başarı belki biraz zorlanacak. Yani siz düşüneceksiniz ki büyük bir başarı. yüz puanlık bir başarı diyelim. Sınava girdiniz, yüz bekliyorsunuz, doksan sekiz bekliyorsunuz.
Evet.
Ama o dönemde yetmiş sekize razı gelebilirsiniz.
Hmm.
Yani başarıda bir düşüş, e, sağlıkta bir düşüş, mutlulukta bir engel.
Peki tüp genelde mi böyle yoksa?
Bu genel. Bu genel tabii ki genel e, şey.
Genelde.
Bu olay ne olacak? Boğa burcunun sonunda. Dolayısıyla daha çok Boğa burcunu ve Boğa burcunun karşısında kim var? Akrepler var. Onları.
Bak iyi dinle, burcunu dinle ayol.
Ben bilmiyorum. Evet. Dinliyorum, dinliyorum. İlk defa bilgileniyorum.
Vallahi bak hiç atlama.
Ama siz e, ayın beşinde doğduğunuz için siz o kategoriye girmiyorsunuz.
Evet. Evet. Ha, girmiyoruz.
Ne o? Boğa burcunun sonunda dediğime göre yani doğum günleri on üçü ile yirmi üçü arasında olanlar.
Ha. Ha.
Hmm, okey.
Birinci dönem, ikinci dönem şey de, denen bu değil mi?
Özellikle onlar.
Birinci dönem, ikinci dönem. Peki ikinci dönemde, birinci dönem o zaman Cengiz.
Yani üç dekan var.
Hı hı.
Başında.
Bir ikinci, evet, iki, ikinci dönem. Yani üç dekan, dekan. Bir ay otuz gün ya.
Evet.
otuz gün burç, aynı burç e, sürüyor. Üçe bölüyoruz. Onluk siklüslerdir. on, on, on.
Evet.
Birinci dekan, ikinci dekan, üçüncü dekan. Birinci dekan yirmi üç ile üçü arasında doğanlar. İkinci dekan üç ile on üçü arasında doğanlar.
Hmm.
Ha.
Siz o gruptasınız.
Evet.
İkincisi.
Ama tutulma ne zaman? Son gününde doğanlar olduğu için, o, yani son zamanda olduğu için son gününde doğanları etkileyebilir. Bu noktada
Peki. Boğa ile akrepler dedin, orada kaldık.
boğa, akrep ve bunu doksanlayan hangi burç var? Aslan ve kovalar. Bu noktada dikkat edecekler. Ancak şunu söylemem lazım. Sakın e, telaşa kapılmayın aman ne oluyor diye. Çünkü zaten bu doğa öyle güzel bir denge kuruyor ki, yani bir tarafta bir şey düşüyorsa başka bir şey yükseliyor. Jüpiter'in Boğa burcunda olduğunu hatırlayalım.
Hmm.
Jüpiter şifa etkisi. Sanki görünmeyen bir peri, bir sihirli el, böyle bir melek, koruyan hami varlıklar, her neyse o, gelecek ve sizin hayatınızın neresi zarar gördüyse orayı da onaracak.
Ay ne güzel bak.
Yani yeter ki siz Burada negatife takılıp kalmayın. Her şeyin bir çözümü var. Hmm. Her problemin, her yaşanan olayın mutlaka bir çözümü var. Siz çözümü bulamıyorsanız sorununuz yok demektir.
Doğrudur.
Mesele sorunu çözecek problemi görebilmek, çözümü görmek. Yani buraya bakmak yerine çözüme bakmalısınız. Tanrı size, Allah size onun çaresini mutlaka vermiş, vermiştir. Evet. Siz uzanıp almayı bilmiyorsunuz. Almayı bilmediğiniz için de vah vah bu benim başıma niye geldi diyorsunuz. Sonra kader diyebiliyorsunuz. Ölçüyü kaçırmadan gayet sağlıklı, mantıklı, akıl yolundan hiç şaşmadan, Allah korusun. Ne olur şu hakikaten inanç, inanç güzel bir şey.
Çok, çok.
Mutlaka olması lazım. Mutlaka. Başınızı yastığa koyduğunuzda herkes dua eder. Herkes akşam evet. yattığında duasını yapar. Bundan yüzde yüz eminim. Ama bazen inanç sizin aklınızın önüne geçiyor. Mantık dışı işler yapıyorsunuz. Geçen gün birisiyle e, bu noktada biraz fikir tartışması yaptık. Tabii ki şifayı veren Allah. Ama bunu vesile kılan da e, şifayı da onun aracılığıyla vermiş doktorlarımız ve ilaçlarımız var. Doktora gitmeden hastalığın şifa Allah'tan gelecek diye oturup beklenmesi yanlış.
Yanlış, doğru.
Mutlaka doktora gideceksiniz ve ilacınızı alacaksınız.
Tabii canım, olur mu?
İşte bunun gibi bunu örnekledim. Yani böyle anlatabiliyorum. Örneklersem ancak ne demek istediğimi daha vurucu anlatabiliyorum. Güneş tutulacak.
Ne yapmalıyız biz mesela?
Güneş tutulması.
Yani güneş tutulacak, siz de şunu yapmalısınız diyebileceğim bir şey var mı?
Hayır hayır hiçbir şey yapamadım. O, o seyrini devam ettiriyor. Bakın yukarıda gökyüzünde muhteşem bir şölen var. Siz o zamana da denk gelecek olaylar, özellikle söyledim. Nedir bu dört burç? Dikkat edecekler. Boğalar, akrepler, aslanlar ve kovalar ve bunların son on gününde doğanlar. O günlerde yani bunun etkisi e, aslında tam büyük tutulmalar bir sene sürer ama bu kısa bir tutulma, küçük bir tutulma, çok e, dert etmemeniz gereken bir şey ve Jüpiter'in de sizi alttan desteklediğini bildiğiniz için bu günlerde ulaşacak olan problemleri at sepete demeyin.
Hmm.
Önemli olan o. O bir, bir şey, kalıcı bir şey yaratabilir. Bunu önemseyin ve dikkat edin.
Peki biraz önce sen dedin ki e, Beltam'ın bir şey dedin.
Onun ötesinde Beltane.
Beltane ve cadılar.
Aha, Cadılar Bayramı'dır.
E, e, geçtiğimiz e, gece e, çok sevdiğim Ömer Çalıkıl'la e, sizi izledim.
Çok önemli bir bayramlarıdır. Hı hı.
E, gerçekten çok seviyorum ama Ömer Çalıkıl'ın düştüğü duruma da çok üzüldüm. Yani niye böyle bir şeye prim veriyor?
Senin çırpınmana dedim ki yani bu kadın bu işte. Yani her yerde masaya vuran kardeşim böyle bir şey yok. Bu nedir ya? Bu, ben bunu önce e, izleyememiş olanlar için e, biliyorsunuz ki e, sevgili Ömer Çelakıl program yapıyor ve o gün e, konu cadılardı. Ben böyle bir şeye inanmıyorum.
Cadılar, evet.
Yani burada bunun kullanıldığına inanıyorum. Belki e, mesela e, biraz önce e, Rezzan Kiraz dedi ki sen fantastik hikayeleri seviyorsun. Fantastik hikayeleri de seviyorum. Fantastik filmleri de seviyorum. Artık bunlar fantastik diye bakıyorum. Yani çağımızda e, kullanılıyor ve abuk subuk belki böyle bir şey var ama bizden çok uzak. Çok uzak, bunu biliyorum. E, önce bir izleyin. Sonra nasıl bir soytarılık sergileniyor ona e, değineceğim. Buyurun izleyin.
Kişisel gelişimi de bundan icat etti zaten. Onu da arada söyleyeyim.
Sizi e, bir de onu da soralım. Sizi kim inisiye etti?
Beni birisi inisiye etmedi.
Etmedi.
Etmedim, olmadım diyor zaten.
Olmadı hiçbir şekilde.
Aha.
Peki doğaya ve tabiata karşı e, bunu size anlatan kim oldu?
Dediğim gibi bunlar e, her yerde yazıyor. Bunlar hakkında kitaplar yazılıyor. E, Mustafa Bey'in de doğru olarak belirttiği bir isim vardı. E, Gerald Gardner kendisi e, bir kitap yazmıştı bu konuda. Hatta e, e, bu konuda yazılan ilk kitaptır e, Wicca konusunda. E, bunun gibi kitaplar ve insanlar
Ne kadar ilginç değil mi? Gölgelerin kitabı. Niye ışığın kitabı demiyor, güzelliğin kitabı demiyor da gölgelerin kitabı diyor?
Evet.
gölgelerin
Çünkü bir ritüeli, bir literatürü takip etmek zorunda. Diğer adı da bunun, bundan öncesi nekromanyayı kullanırlar. Yani cadılar, bu maji yapanlar nekromanyayı kullanırlar. Bundan amaç maji yapmaktır. Doğanın akışını bozmaktır. Mesela birini, biri birini seviyor, bunu engellemek.
Peki Mustafa Bey, ben şunu soralım, hemen şunu soralım e, Efsun'a.
İyi bir şey değil yani.
Efsun'a, e, peki inisiye olmadıysanız nasıl maji yapıyorsunuz?
e,
Yani öyle bir yetkiniz var mı? Yani e, siz inisiye olmak
maji yapmak için biri maji yapmak için birisinin sizi inisiye etmesine ihtiyacınız yok. Bu zaten bahsettiğim gibi bir keşittir. Bu e,
Peki e, o gece neler oldu Allah aşkına? Ben biraz e, ortasından açtım e, ekranı.
Şimdi şöyle bir şey, e, aslında şöyle bir şey, e, şöyle bir şey, e, yani e, inanç dediğim gibi çok e, değişik inançlar var.
Son, son yakaladım.
E, milyonlarca belki de ne kadar çok insan var o kadar inanç diyelim var. E, herkesin inancı, herkesin Allah e, inancı ya da işte melekler, şeytanlar inancı herkesin farklı gibi algılıyor.
Evet.
Herkes kendine göre algılıyor ve yaşıyor, hissediyor.
Tabii. Tabii ki.
Şimdi e, ama bir de dinler ve inançlar var e, kitleleri yöneten.
Doğa, yani semavi dinlerden önce pagan dinler var. Yani göksel tanrılardan önce pagan tanrılar var. Yani ne yapmışlar ilkel insanlar? Gökyüzünü gözlemişler, yeryüzüne bakmışlar, oradaki olayları anlamaya çalışmışlar. En önemli gösterge toprak, toprağın verimliliğini anlamışlar. Çünkü oradan besleniyorlar. İşte bu cadı kültü aslında böyle bir şey. Yani ee, Orta Çağ'da cadı avına çıkılmış. Yani e, semavi dinler geldiğinde bu pagan dinleri tukaka yapıp ortadan kaldırmak adına böyle bir takım, bunun arasında bilim adamları da yakılmış. Bilim, bilimsel kitaplar da yakılmış. Yani onları da cadı. Şu anda işte bizim bu televizyon
Bunun günlük yaşam, buna sordular mı hiç? Günlük, sen günlük nasıl yaşıyorsun, ne yapıyorsun? Yani normal insan gibi mi yaşıyor bu?
hiçbir şey farkı yok. Bakın şöyle
Evet.
Tabii canım.
söyleyeyim. Yanınızdan geçiyor gidiyor. Geçenlerde daha önce de satanistleri işlemiştik. Ya, yanınızdan geçer ve gider. Hiç bilmezsiniz kimin olduğunu.
E ne yapar peki? Zararı, faydası nedir bunun?
Hayır, hiçbir şey yok. O sadece doğaya saygılı yaşar.
Evet. Hmm.
Mesela o gün orada söyleniyor, iksir yapar. E, iksir yapıyor. İksir dediğin şey aslında ilaç.
Hmm.
Yani çünkü o zaman tıp yok. Gelişmemiş. Ne? Otları kaynatıyor.
Ken, peki kendi mi yapıyor?
Otlardan tabii tabii şifa yapmak adına mesela e, otları eziyor, e, yağını çıkarıyor.
Kendi.
E, tabii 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 yapıyor.
Cadılar şifa için bunu yapıyor.
Şifa için yapıyor yani.
Ama adı üstünde cadı.
Başka türlü yok.
Hani kötülük.
Ama işte kötü anlatmışlar bize hep. Aslında hiç kötü bir şey değil. Ee, ben geçenlerde bankaya gittim.
Peki
Bankadaki memure kız diyor. Rezan'ın gerçekten cadı mı o? Evet cadı dedim.
sen peki inandın mı?
Sen ne sanıyorsun cadıyı dedim. Süpürgeye binip uçuyor. Böyle ağzını burnunu oynatıyor burada bir takım.
Ya Rabbim ya Resulallah.
Şimdi sen bur, bu, buradaki bu insanın, bu kadının cadı olduğuna o gün inandın mı?
Kalsın bunlar şey, çekin.
E yani cadıdan kasıt ne? Cadı kültürünü benimsemiş ve o inancı yaşıyor. Anlatabildim mi? Ama cadı deyince ağzını burnunu oynatıp bizi kurbağaya çevirmiyor. Ya da evet. Buradan hop oraya geçmiyor.
Cadı nedir? Cadı nedir?
Cadı nedir? Ee, doğa.
Ha, biz bunu biz bunu e, mitolojide böyle görmedik.
Bak, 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 bak.
Yani ha cadıyı aslında
Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela ne dedik işte Beltane. Yani onların bayramı var.
evet.
Ee, ne oluyor işte? Dolunayda e, çıkıyorlar.
Yer, çocukluğumuzda bildiğimiz gibi cadı yer ısırır, tırmıklar.
Öyle değil işte.
Öyle.
<laughs> Hani korkutursun ya çocukları.
<laughs> İşte öyle değil. Aslında o kadar sevecen, o kadar doğaya saygılı, hürmetli.
O zaman çoğalsınlar bunlar ya, niye tek tek çıkıyorlar böyle?
E, ama işte semavi dinler,
<laughs>
Bu da güzeldi.
semavi dinler ne yazık ki semavi dinler pagan dinleri, yani e, toprak dinini E, kapatmış tabii.
Evet. Evet.
Yani ona tapmıyorlar aslında. Yanlış bir bilgi, kültür aslında. Cadı kültü dediğimiz şey.
Yani şimdi bu kadıncağız oraya ne yapıyorum diye geldi yani. Ne nedir?
O cadıların hala dünyada var olduğunu,
Ben cadıyım. O, o senin dediğinse cadılık,
Var olduğunu
ha,
hepimizde var o cadılık.
iddia.
tabii ki var.
Evet.
Hepimiz de diyor ki işte orada sunucu diyor ya, efendim iksir yapıyorlar, yağ sürüyor. E tabii biz de parfüm sıkıyoruz işte karşı cinsi ya da çevremizi etkilemek için.
Yani bir anlamda şey gibi mi bu?
Onlar da yağ sürüyor.
Ben anlamadım hayatım.
Bu nedir?
Bana bunu önce bana anlatacaksın, onlar ancak anlarlar.
Evet.
<laughs> Şimdi bu bir nevi büyücü gibi bir şey mi?
Cadı.
Bir anlamda evet, bir anlamda öyle diyeceksin ama hepimiz aslında şu anda büyü yapıyoruz.
Hmm.
Yapmıyor muyuz? Ay günün olumlaması diyoruz. Bu ne peki? yetmiş kez bilmem ne duasını okuyoruz. Bu ne peki?
Sen inandın mı bu kadına?
Aslında temelde böyledir.
Ben niye inanmadım?
Ben ben inanırım. Önce inanırım. Ben öyle bakarım olaya.
Ben de inanmam.
Sen Oğlak burcusun sen, biliyor musun?
Evet, ben oğlak inanmaz yani önce <laughs> inanmadım.
<laughs> Sen <laughs> sen hep kuşkucu bakarsın.
Ay evet, ay bu soytarılık dedim ya.
Hep.
Çok kızdım.
Evet.
Bu ne dedim? Ben şimdi bu, dönem, bu zamanda artık bu böyle bir şey mi kay? Ya bu çok başka bir şey
Ha yani tabii bu, bu zamanda dediğin o orta çağdaki cadılardan değil.
kaldı.
Değil.
Yani o zaman bunun adı cadı değil.
Asla değil. O bağlı değil. Değil. Yani o anlamda değil.
Bunun adı büyücü.
O anlamda değil.
Bunun adı büyücü.
Büyü, büyücü, büyücü de tam ifade etmiyor.
Büyücülük. E ne o zaman?
Başka bir kültür işte.
Vallahi
Bu bizim kültürümüzde olmayan bir şey.
yok yok.
O zaman şey mi?
Yani
Yani otlarla bilmem maranki de cadı.
Yok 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 yok.
e, bir, bir anlamda öyle oluyor tabii baktığın zaman.
O zaman Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu cadı.
Bir anlamda baktığın zaman, bir anlamda, çünkü o
Yok yok. Estağfurullah.
Bunun adı
zamanda pagan,
Bunun adını ben söyleyeyim. Bunun adını. Bunun adı soytarı.
Suna Dumankaya cadı.
hayır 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 hayır.
Bu hayır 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 hayır. Öyle bir şey yok. Olur mu öyle şey?
Şimdi şimdi hayır, saygılı olmak durumundayız.
Ben aman aman.
Şimdi burada ben bunu
Hayır.
Ben o
Yok yok yok.
söylüyorum.
olmam. Ben
Ben
Ha, yani
olmam. Ben
olur mu?
bu bir
inanmıyorum
İmkanı.
kültür.
çünkü.
Ben başka bir şey söyleyecektim de söylemiyorum. Tamam, e, sözümü kesme. Anladım ben ama söylemiyorum, söyleyecektim.
Yani şöyle söylüyorum.
Öyle bir şey yok ya.
Bu bir kültür ve bir bilgi birikimidir.
Ben inanmıyorum.
Bu bir kültürdür.
Ya ben ben
Buna inanan insanlar vardır ve böyle yaşarlar.
Yok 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 yok.
Onlara da saygı duyarım. Ama onları ben e, uygular mıyım kendi hayatımda?
Neyse.
Hayır, uygulamam. Ama e, iyi tarafını alırım.
Bu ne ya?
İşte dolunay diyorsun. Bak dolunay, bak onların beltanesi
şimdi
E niye saklıyor?
dolunay.
Dolunay
Şimdi dolunayda insanlar, dolunayda insanlar, bak bir dakika.
Niye kendini saklamış burada peki? Yo, niye saklamış?
he, e, bravo, bir
Evet.
Nasıl?
dakika. Doğru söylüyorsun.
Ya niye saklamış burada kendini?
Bunun cevabı biraz sonra efendim. Sakın bir yere ayrılmayın.
Evet.
Yani.
Kısa bir efendim e, reklama girmeden önce Cengiz Kurtoğlu dedi ki madem dedi yani e, senin dediğin gibi e, legal bir şey. E, niye bu e, insan yüzünü saklıyor?
Hayır hayır, legal, legalliği şimdi saklamak zorunda tabii.
Yani şifacı diyorsun sen, e, cadılığı diyorsun.
Hayır.
Başka, ama biz böyle büyüdük. Cadı cadıdır. Hala e, mesela e, Muhteşem Yüzyıl'da da var.
Ee, işte kehanetlerde bulunan ya da işte gelip işte iksir hazırlıyor. İşte Osmanlı dönemini bize e, anımsat.
İksiri zehir gibi algılıyorsunuz işte. Hayır değil. Yani o ne? Mesela parfüm yapıyor.
Şimdi orada doğru anlatılıyor. Bu bir cadı gibi anlatılmıyor ama iksir e, değil.
Parfüm yapıyor tabii.
Yani cadının yaptığı, yani bu kadar mübah ve doğru bir şeyse, senin dediğin gibi bir şeyse neticede bu bir iksir hazırlıyor ya da işte şifacı ya da ne bileyim e, işte otlarla bilmem nelerle bunları yapan insan. O zaman niye böyle yüzünü gözünü kapamış dedi Cengiz. Ne, kimden neden çekiniyor?
Ha şimdi kapatmak kapatmak zorunda. Zaten biz yayın olarak orada onu söyledik.
Niye?
Çünkü biliyoruz ki bizim ülkemiz birçok e, şekilde e, işte saygınlık yok. Yani birbirimizin fikrini, zikrini saygıyla kabul etmiyoruz. Yani e, işte bir Allah yazdı diye e, Ortaköy'de biliyoruz e, bir gencimizi öldürdüler yani. Sebep buydu ya da değildi bilmiyorum ama e, şimdi her şey olabilir.
Ya bu işin cadıyım dedi diye öldürülecek mi?
Yani e, birçok insan e, bu noktada tehdit edilebilir. Hiç bilmiyorsunuz ne olabilir. Onun için deşifre etmeden e, biz yayıncı olarak, yani ben de oradaydım. E, dedik ki kapat yüzünü. Sen sadece bilgiyi anlat. Yani cadı ne? Ama anlatılamadı ki, izin olmadı. Yani o ortam ne yazık ki kızcağızın kendini ifade etmesi için e, şey fırsat vermedi. Ha, cadıların içinde sizin dediğiniz anlamda kötü niyetli, art niyetli olan yok mu? Her yerde var. Doktorların da içinde var. Mimarların içinde var. Ben mimar olduğum için söyleyeyim.
Yani günümüzde cadı var mı diyorsun?
Vardı. Yani cadı kültürünü e, benimsemiş ve onu e, yaşayan, yaşamak isteyen insanlar var. En azından onu biliyorum. E, o nedenle de e, böyle bir e, hani şey konu işlensin ki insanlarda farklı düşünceler ve inançlar olduğunu bilsinler. Buradaki yayıncılığın, bizim buradaki programı yapmamızın amacı buydu. Değişik kültürler var, değişik inançlar var. Biz sadece böyle bakamayız. Dünya inançlarını, kültürlerini de görmemiz lazım. Bizim içimizde de var.
Peki, e, peki, peki neden e, cadı denilince hala e, çizgi filmlerde bile çocuklarımıza işte süpürge üzerinde uçan, işte burnunu oynattığında istediğini yapabilen,
Bu o anlamda. Ama tatlı cadıdır işte o bak. O tatlı cadıdır ve çok sempatiktir, çok hoş gelir.
bunlar ne yapar, bu cadı ne yapıyor mesela?
Bunlar da yani iyi niyetli olanlar böyledir zaten. Ama zaten bir güç varsa, yani insan insanla bitiyor bir şey.
Ben niye inanmadım?
Cadıyla ilgili değil.
İnanmadım ben.
Bak çok ilginç, çok inandır, inanamayacaksın Seda. Yani e, Öyle şey var ki duyduğum son e, üç beş gündür nasıl olabilir dedim.
Evet.
Yani bu insan böyle bir şey yapar mı? Yaşar mı bunu dediğim. Yani son derece inançlı, hoca dediğimiz kişinin yaşantısı bir anda bizim tarafımızdan deşif, aç, e, afişe oldu. Yani bize açıklandı. Ben inanamadım. İnancı yüksek, ilahiyatçı, nasıl böyle bir şey yaşıyor diye inanamadım. Hoca diyorsun ama yaptıklarına bir bakıyorsun aklın duruyor. Yani e, her kesimde, her e, grupta iyiler de var. Böyle e, negatif ya da çürük diyelim ya da insanın düştüğü zaaflar da var. Cadıların arasında da tabii kötü niyetli olanlar var. Yok mu?
Ya ben bu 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 yine yine şuna.
Oho, olabilir ama gücü yeter mi? O ayrı bir konu. Çünkü öyle bir güç elde etmek kolay bir şey değil. Yani sen bir iksir yapacaksın, bir şey yapacaksın.
Peki bana bir şey söyle, ikna olayım. Yani büyücüyle bu hanım arasındaki fark ne?
Hayır, büyücü, büyücü e, de bir şey yok. E, kültür yok. Ya da inanç yok.
Bunda ne kültür vardı? Ne kültür?
Anlatabildim mi? Onların yaşam biçimi. Hani yoga gibi. Yogayı kimisi spor diye yapıyor. Ama yoganın arkasında bir yaşam biçimi var değil mi?
Hmm.
Bir kültür, bir inanç, bir felsefe var yogada. Sadece spor diye bakarsan büyücü gibi görürsün işte. Büyü işin bir kısmı diyelim. Arkasında bir kültür var, inanç var işte. Doğaya e, saygınlık var. Yaratılmışa, yapılmışa e, bir saygınlık var. Böyle algılıyorlar.
Ne diye çıktı yani bu e, hanım ne dedi? Benim böyle üstün e, meziyetlerim var.
Yok yok, yani öyle bir üstün meziyetlerini bilmiyorum zaten var mı yok mu da ifade de edemedi. Ee, sadece e, işte
Biri daha bağlandı, erkek cadıyım ben dedi.
evet, cadıların sadece hanım olmadığını <laughs> en azından anlamak e, gerekiyor.
Telefona bak.
Yani bir kültür olduğu için.
Ay ben ne bileyim, ben gene de inanmadım. Hani üf, yani inanmadım.
Ee, yani tabii inanç, inanç şöyle bir şey Seda. Ee, senin mantığın tabii şüpheci bakıyor. Yani e, ve bir şeyi yaşamadan senin e, bunu kabullenmen kolay olmaz.
Çok. Ben biraz öyle o mantıktayımdır. Çok şüpheciyimdir.
Bunu kabullenmen e, zordur.
Evet.
Ancak yaşayacaksın ve onu deneyimleyeceksin ki senin için gerçek olsun.
Nesini yaşatacağım? Mesela ne, yaş ne yaşadın da sen bu kadına ikna oldun?
Hayır. E,
Ne dedi de senin gibi zor bir kadını bir de sen çok, sen de şeysindir.
hayır hayır ben kültür, ben metafizik bilgiye bakarım.
Ha.
Metafizik bilgi içinde Wicca var.
Seni tatmin etti mi bilgisi?
Wicca var. Hayır, kızın bilgisi yeterli ya da değil. Onu ölçmüyorum zaten yani. Ama Wicca diye, cadılık diye bir din var.
Ha. Sen bu, bu, bu kadın için konuşmuyorsun bunu.
Şey gibi, tabii tabii ben genel. Yani nasıl Budizm var öyle diyeyim.
Anladım.
Nasıl Budizm varsa Wicca diye, cadılık dini diye ya da inancı diye bir kültür de var, din de var. E, dinler tarihinde bu var.
Peki.
Onun için e, buna inanırsın, inanmazsın, e, başka bir şey ama bu bir kültür olarak var.
Ben inanmam.
Ben Budizmi ne kadar biliyorsam bunu da, bu e, dini de bu kadar biliyorum.
Ama şu hoşuma gitti. Rezzan Kiraz diyor ki ben o hanımefendinin böyle üstün güçlerin olup olmadığını bilemem.
Tabii bilemem.
Ee, onun için söylemiyorum ama böyle bir şey var mı?
Hayır, hayır.
Var. Aha, bu, bu hoşuma gitti.
Tabii tabii.
Yoksa ben bunlara inanmıyorum.
Tabii.
Bunları da e, boş işler olarak görüyorum.
Tabii inanç dediğim gibi bizim bizim e, inancımız semavi dinler ve e, Hazreti Muhammed'e ve Allah'a inancımız e, bizim için yerleşmiştir.
Evet, evet.
Yani biz buna inanırken e, Wicca dinine inanmayız ama biliriz. Bilgi olarak biliriz. O başka bir konu.
Peki. Çok güzel oldu. Çok da güzel açıkladın. Hayırlı haftalar diliyoruz. Hoşça kalın.